Demet Akalın isyan etti. İdare edemiyorum. Eğlence sektöründe de normalleşmeye gidilmesini isteyen Demet Akalın şunları söyledi. Sektörde üç yüz bin kişi ekmek yiyor. Bu alanda Türkiye'nin en çok kazananlarından başında geliyorum. Diyorum ki ben idare edemiyorum. Bakmamız gereken çoluğumuz çocuğumuz var açıklamasında bulundu. Bu açıklamanın ardından birçok kişi sosyal medya hesabından yorum yaptı ve şunları söyledi. Sen de idare edemiyorsan biz hiç yaşamayalım. Siz idare edemiyorsanız bizim ölmemiz lazım o zaman. Asgari ücretle öğrenci okutan çocuk büyüten ne yapsın? Çoluk çocuğuna o minibüsü sat bakarsın gibi birçok yorum geldi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.